Fantezi Futbol Türkiye'den herkese merhaba. Bu sıkışık fikstür haftasında kime soralım, kim bilir dedik. Türkiye'de fantezi futbol deyince akla artık gelen isimlerden, ikonik olmuş isimlerden, tabiri caizse bu işin kurtlarından benim de üzümlü kekim Celal Kutas'ı davet ettik. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Ömer. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim, seni sormalısın. Nasılsın?
Süper bomba gibiyim.
Pek de göremiyoruz bu sıralar seni. Biraz ailevi kısıtlamalar mı var?
Hem yoğunluk,
<laughs>
hem ailevi sıkıntılar hem de e, yoğunluk var. Ondan dolayı çok fazla.
Öyle mi? Peki. Celal, e, bu hafta şöyle yapacağız abi. Ben e, sosyal medyada soru alamadım sana. Malum biliyorsun ilk bölümde soru alıyorum takipçilerden, sana onu soruyorum. Bu hafta bu sıkışıklıkta olmadı, hemen videoya girmem lazım. O yüzden bugün sadece kadro kuracağız seninle. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam abi. Şimdi e, geçen hafta Orhan abiye de söyle, sordum. E, Petrol Ofisi Sosyal Lig'de mi bir kadro kurmak istiyorsun yoksa Fantazi'de mi?
E, geçen hafta Orhan abi Petrol Sosyal Lig'de kurdu. Ben bir değişiklik olsun fantezide bir kadro kuralım.
Abi bak zaten üzerinde de Shell Sweet'i falan var. <laughs> Sen bir mesaj falan mı veriyorsun? <laughs>
Tesadüf oldu.
Ya Celal ya. Tamam. O zaman geçelim mi kadroya?
Geçelim.
Hadi bakalım. Şöyle fantazide haftanın ödülünü getirecek güzel bir kadro kur bize. Evet Celal. Ee, öncelikle senden taktiğimizi alalım. Nasıl dizelim abi sahaya?
üç dört üç. üç dört üç.
üç dört üç. Tamamdır. Evet, boosterlarımız hazır. Abi şöyle yapalım. Ben şöyle fikstürü açayım sana. İlk maçımız Alanyaspor, Sivasspor. Bu maçtan kimseyi alacağız mı kadromuza? Aynı zamanda bu maçı şöyle kısaca nasıl görüyorsun? Nasıl yorumluyorsun?
Ya herkes Alanya tarafında olabilir ama ben birazcık daha Sivas tarafındayım. Ee, Sivas'tan Max Gradel'i kadromu düşünüyorum.
Öyle mi?
Max Gradel'i kadromuza alalım.
Tamam. İlk oyuncumuz geldi o zaman. Valla zaten e, böyle sürprizlerinle sivriliyorsun sen. Seni bildim bileli öylesin. Bir yandan aslında iyi oldu böyle fantazide kurman. Haftanın e, şöyle birincisi olmak malum kolay değil. Öyle klasiğin dışına çıkılması lazım tercihlerde. Şahsen ben de Alanya tarafındayım.
Ömer.
Alanya'dan da oyuncu almayı düşünüyordum. Sen Sivas'a yöneldin. Güzel, farklı başladık.
Ömer.
Dakika bir gol bir. Evet. Fatih Karagümrük, Beşiktaş haftanın ikinci maçı.
Apple, Apple
Beşiktaş kaldığı yerden devam edebilecek mi? Serisini devam ettirebilecek mi? Ne diyorsun?
Yani ben e, karşılıklı goller olabileceğini düşünüyorum. Kale defans düşünmüyorum. E, forvetimize geçen hafta da e, çift gol atmış bir Cenk Tosun, pe- takımın penaltısı bir Cenk Tosun'u kadromuza düşünüyorum.
Cenk diyorsun.
Evet Cenk.
Alıyorum.
Al.
Bence Abu.
Abu'nun deplasman performansı daha iyi bak.
Cenk Cenk. Penaltıcı.
Tamam abi. Duran top artısıyla Cenk Tosun kadromuza giriyor. Bir de e, bütçe faktörü de var değil mi?
Evet, bütçe faktörü de var.
Evet. Geçiyoruz üçüncü maça. Gaziantep Hatayspor. Ne düşünüyorsun abi? Alınır mı bu maçtan oyuncu?
Ya Erol Bulut'un gitmesiyle beraber e, Gaziantep haftanın sürprizlerinden birini yaptı ve Ankaragücü'nü yendi. E, bu hafta özelinde e, Djilobodji açılışı da yaptı. Kafa toplarında çok etkili. Bir tane de topunu kaleci çok iyi çıkardı. E, Djilobodji kadromda düşünüyorum ve Djilobodji'yi takımımıza alalım.
Dedim herkes Djilobodji'yi seçer, Celal gider Kitsiou alır ama bu kez çoğunluğa uydun sen de.
Niye almadım? Niye almadım ki suyu?
Evet.
Çünkü sarı kart cezası.
Aa, <laughs> bilmiyordum. Güzel abi. <laughs> Hazırlanamadım haftaya. Sen benim kusura bakma ama sen sıkı gelmişsin.
Yok, baktım.
Tamam. Başka oyuncu alacağız mı maçtan?
Ee, ya Maxim'i düşünüyorum. Hatta kadromda vardı. Son anda e, Maxim'i çıkardım. Hani bütçeden dolayı e, Maxim yok.
Öyle mi?
Başka bu kadar.
Tamam. Maxim de bence çok e, tercih edilecektir gibi geliyor. Abi sıradaki maçımız Kasımpaşa Giresun.
Kesinlikle. Ya, Kasımpaşa Giresun. Giresun az önce Fenerbahçe'den ağır bir yenilgi aldı. Ee, bu maçı kazanacaktır diye düşünüyorum. Ee, bu kadro üzerinde oyuncu almadım ama Kasımpaşa tarafındayım.
Hı hı. Tamam. Peki. <clears throat> Sıradaki maçımız Trabzonspor Antalyaspor. Ne yapacağız? Alalım mı bundan? Bu müsabakadan bir oyuncu.
Valla Trabzonspor bu hafta bizi yanılttı. İkinci yarının beş dakikasında yediği gollerle iki bir kaybetti.
Evet.
Trabzonspor'un e, değişmez ismi Bakasetas'ı kadromuza ekleyelim.
Tamam. Olmazsa olmaz. Bakasetas'ı kadromuza aldık. Başka var mı abi Trabzon'dan?
Yok, başka yok.
Defansif ya da tamam.
Yok, başka yok.
Evet, Galatasaray Ümraniyespor.
İşte yani Galatasaray çok iyi gidiyor. on maç on bir artık sayamadım.
Evet.
E, üst üste kazanıyor. E, üçleyeceğiz. Kazanmayı bekliyorum. Kendi taraftarın önünde kazanacaktır diye düşünüyorum.
Tamam. Nasıl üçleyelim?
Abdül, Abdülkerim.
Ümraniye'de e, zannediyorum hava toplarında çok da iyi değil. Abdülkerim güzel bir tercih olabilir.
Evet. E, orta sahadan Kerem.
Kerem.
Ve forvette de Icardi.
Forvet'te de Icardi'yi alıyorum. Galatasaray'dan üçledik.
Evet.
Evet. Sıradaki müsabaka Kayserispor İstanbul Başakşehir.
Bu maç özelinde de yani karşılıklı goller olacaktır. Kayserispor Başakşehir'i zorlayacaktır ama ben son haftaların formda ismi takımın penaltıcısı Deniz Türüç'ü takımıma ek- ekliyorum.
Deniz Türüç'le orta sahayı kapatacağına emin misin?
Evet.
Amaç var bak. Kapatıyorum.
Kapat kapat.
Tamam hadi. Var mı başka oyuncu tercihi?
Yok.
Evet. Konyaspor İstanbul e, Spor. Ne diyorsun abi? Bu maçtan şöyle bol puan getirecek oyuncular çıkar mı?
Şimdi e, bu maç bugünkü maçta İstanbulspor'dan takımın belki de en değerli ismi Etemi sakatlanarak çıktı. Oynayıp oynamayacağı belki belli değil. Oynar oynamaz. E, bilmiyorum ama hani ben bir clean sheet gelebilir diye düşünüyorum ve Konyaspor'un yeni antrenörle ilk galibiyetini de alacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Kaleci Sehic,
Pardon. Kalede hiç.
defansta Calvo.
Oo. Guilherme gelmedi. Calvo geldi abi.
Calvo geldi evet.
Tamam.
E, İstanbulspor'un da hava topu zafiyetini düşünürsek Calvo tercihine gittim.
Tamam.
Ve kapattım bu kadar. Bu iki, iki tercihle bitirdim.
Diouf almadık.
Diouf almadım.
Çok şaşırdım. O zaman son bir maçımız kaldı.
Yani
Forvet hakkını oraya sakladın.
evet.
Adana Demirspor, Fenerbahçe.
Karşılıklı goller olacaktır. Ee, bu hafta bugün dört gol atan Enner Valencia'yı almayan pişman olur. Ben hani bu hafta özelinde Petrol Ofisi Sosyal Lig'de e, almadım. Biraz pişman oldum.
Kaptan mı yapmadın, almadın mı?
E, almadım.
Oo. Oo. <laughs>
Şimdi şöyle hani ya neden almadığımı da söyleyeyim. Yani sürekli her maçta topa vurduktan sonra ayağını tutuyor, bir süre yerde yatıyor. Hani ya biraz ondan korktum ama dediğim gibi pahalı oldu.
Evet. Zaten maça kadar da çıkıp çıkmayacağı biraz muallaktı aslında. E, nitekim çıktı, dörtte gol attı.
Evet, e, son hani karşılıklı goller olacaktır. Hatta ben Adana Demirspor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum ama e, kadro ka, e, kadroma Valencia'yı da aldım.
Peki. Bugünün gazıyla almıyoruz değil mi? Bak Adana Demir rakip. İyi düşün.
Yok yok. Ka- çok gol olacaktır o maçta diye düşünüyorum.
Gerçi Adana Demirspor'da eski sanki savunma anlayışı yok gibi duruyor.
Yok. Aynen karşı al Fenerbahçe'nin ilk zamanları gibi üç atıp iki atıp üç, iki yiyip üç atıyor gibi.
Hı hı. Evet. Evet Celal, gerçekten e, sen de şunu görüyorum yalnız. Genel klasman e, şeyiyle başladın aslında. Başarılarıyla başladın. Ama giderek böyle haftalık sürprize doğru evriliyorsun gibi. Geçen de ödül de almıştın değil mi?
Evet. Ee, işte şeyde bu fantazide saat kazanmıştım. Ee,
Evet.
iki üç hafta önce.
Hı hı.
Ondan önce bu sene başında şeyden Sosyal Lig'den PlayStation'da kazandım.
PlayStation'da kazandın. Güzel. Yani böyle Valencia almayarak çok patladığın haftalar da oluyor. Veya bu aldığın riskler yeri geliyor böyle bir, bir dönemde iki defa tutup ödül de alıyorsun.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Kadronun özelliklerine bakacak olursak bak.
Hadi inşallah tuttuğun bir haftaya denk gelmişizdir.
Evet, aynen. Şimdi kadroda defans oyuncuları kafa topunda etkili oyuncular.
Hı hı.
Djilobodji, Abdülkerim, Calvo ve orta saha forvet de Kerem hariç hepsi penaltıcı.
Evet. Evet. Güzel. Tamam abi. Ee, geçelim o zaman ee, fantazinin kendine has özellikleri, kendine has özelliğine, boosterlarına. İlk booster'ımız ek takım booster, gerek yok şu an buna. Bütçe booster'ı onaylamam gerekiyor çünkü seksen dokuz buçuk tam ayarlamışsın Celal.
Tamam.
Ölçmüş tartmışsın. Evet, performans booster, yani gol ve asistlerinin yüzde elli fazlasını aldıracak şekilde bir booster takviyesi. Kime yapmak istersin?
Ee, ben bu hafta özelinde Mario Icardi.
Icardi. Evet, Icardi golün yanında asist de sıkça yapan bir isim.
Evet.
Sağ olsun bu hafta yaptığı asistle beni mahvetti. Kaptanım değişmedi. Evet abi. Gol booster.
Goalbuster e, Cenk Tosun diyeceğim.
Cenk Tosun. Evet, genelde hep duran toplara yöneldin gerçekten. Şöyle baktığım zaman hücum hattının yüzde doksanı falan duran topçu.
Evet.
Asist booster'da kimi kullanacaksın abi?
Asist Booster Bakasetas diyeceğim. Du- Gerçi duran, duran topları kullanan oyuncular hepsi ama Max Gradel olabilir, Max Gradel olabilir, Deniz Türüç olabilir ama ben Bakasetas'a yöneldim. Birazcık daha garanti gittim sanki.
Tamam. Evet, duvarda kimi kullanacağız? Yani clean sheet booster.
Bu arada kaleciyi kullanalım Seyit'i.
Kaleciyi kullanalım abi. Tamam. Evet, son bir booster kaldı. Fair play booster.
Fair Play Booster şeylere baktım. Sarı kart görme sayılarına.
Hı?
Abdülkerim'in dört, e, Djilobodji'nin yedi, Calvo'nun altı. Djilobodji'den kullanalım.
Tamam abi. Çalışmışsın dersine.
Evet Celal, e, boosterları kullandık. Ekranda da gözüküyor. Performans booster Icardi'de, gol Cenk'te, asist Bakasetas'ta, fair play Djilobodji'de ve duvar booster Sage'de. E, haftanın kadrosunu kurduk. Son olarak böyle bir değinmek istediğin, yorumlamak istediğin ya da bu haftaya özel insanlara sıkışık fikstür malum. E, herkes sen kadar hazırlanamayabilir. Şöyle var mı değinmek istediğin bir şeyler? Uyarı, tavsiye, herhangi bir şey olabilir abi. Şöyle fikstürü de açayım sana tekrar.
Yani süraç. Şimdi e, favorilerin kazanacağı bir hafta olacak diye düş- diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, herkesin yönelip benim birazcık daha uzak kalacağım Alanya maçı. Sivas'tan bir sürpriz gelebilir. E, bunun dışında e, Fenerbahçe'den her ne kadar e, Enner Valencia'yı almış olsak da ben Adana Demirspor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Bu iki sürprizi bek bu iki sürprizi bekliyorum hafta özelinde. Mutlaka başka sürprizler de olacaktır ama e, benim gözümde bu e, Sivas ve Adana Demir sürprizi.
Hı hı. Güzel. Sivas ve Ad- Adana'ya dikkat diyorsun.
Evet.
Tamam. Ee, peki şöyle sorayım abi. Şu an fantaziden dolayı kadroyu alamayıp da yani no, e, şimdi malum mesela Petrol Ofis Sosyal Lig izleyicileri daha fazla oyuncu alacak. Şöyle her mevkiden birer tane daha oyuncu söylesene bize.
Hı hı. E, kalede Muslera olabilir.
Tamam.
Mesela şeyi vardı kadromda. Hatta Kerem yoktu, Maxim vardı kadromda. E, başka şekilde dörtlemişti, şey üçlemiştim Galatasaray'ı.
Tamam. Maxim.
Maxim, Maxim hafta üzerinde seçilebilecek oyunculardan biri. Bunun dışında hani e, Giresun Kasımpaşa Giresun Kasımpaşa maçında karşılıklı goller olacaktır.
Defans.
Bahoken düşünülebilir. Ya da Mamadou Fall bugün de golünü attı. Bu iki oyuncu düşünülebilir. Beşiktaş'tan tabii hani ilk maçını boş geçmiş olabilir ama Aboubakar tercih edilebilir. Galatasaray'dan Mertens
Evet.
e, ya da Sacha Boey defanstan. Bunlar da tercih edilebilecek diğer oyuncular.
Tamam. Kapattık mı o zaman haftayı?
Evet.
Özlemişim seni. <laughs>
Ara ara buluşalım. Yani böyle görüşelim inşallah.
Tamam olur. Olur abi olur. O zaman eee, şans dileyerek kapatalım abi bu haftayı. Tamam.
Herkese bol şanslar.
Hadi herkese bol şanslar.